Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Türk şirketler Birleşik Arap Emirlikleri'ne çıkarma yapacak. Değerli izleyenler, Türkiye'nin önde gelen müteahhitlik ve altyapı firmaları Birleşik Arap Emirlikleri'ne çıkarma yapmaya hazırlanıyor. DEİK'le Birleşik Arap Emirlikleri Ticaret ve Sanayi Odası Federasyonu işbirliğinde düzenlenecek toplantıda konut, turistik tesis, havalimanı, demiryolu, karayolu, alışveriş merkezi ve enerji alanlarında toplam yüz otuz milyar dolar değerindeki dev projeler için yeni işbirliği fırsatları ele alınacak. Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu, Türk özel sektörünün önde gelen şirketleriyle mevcut ikili ticaret hacmini artırmanın yanı sıra, özellikle altyapı ve müteahhitlik alanında yeni işbirlikleri için Birleşik Arap Emirlikleri'ne çıkarma yapmaya hazırlanıyor. DEİK'ten yapılan açıklamaya göre Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında ikili ticarette yeni bir dönemin kapısını aralayacak ticari diplomasi atağı başlatan DEİK, iki bin yirmi iki yılı içinde dört hedef sektörle Dubai'ye çıkarma yapacak. DEİK, Dubai'deki ilk sektör buluşmasını Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye İnşaat ve Müteahhitlik alanında Ortaklıklar Yuvarlak Masası toplantısıyla gerçekleştirecek. otuz Mart'ta Dubai'de yapılacak Yuvarlak Masa toplantısı kapsamında iki ülkenin önde gelen proje, altyapı ve müteahhitlik firmaları bir araya gelecek. DEİK'le Birleşik Arap Emirlikleri Ticaret ve Sanayi Odası Federasyonu işbirliğinde düzenlenecek toplantıda konut, turistik tesis, havalimanı, demiryolu, karayolu, alışveriş merkezi ve enerji alanlarında toplam yüz otuz milyar dolar değerindeki dev projeler için yeni işbirliği fırsatları ele alınacak.